Herkese yeniden merhabalar. Ben İpek Eraslan, kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle bugün ne yapacağız derseniz, Fi dizisini izlediniz mi? İlk öncelikle onu söylemem lazım. İzlemediyseniz de koşup izleyin derim. Çünkü gerçekten ilk defa Avrupa kalitesini yakaladığımız, Amerika kalitesini yakaladığımız bir diziyle karşı karşıyayız bana kalırsa. Çok güzel bir konusu var. Bayıldım ben diziye çünkü. Hani böyle sabırsızlıkla bekliyorum yeni bölümü. Şimdi biz sizlerle ne yapacağız derseniz, Fi dizisi aslında çok büyük bir stile sahip bir dizi değil. Ama şöyle bir şey var ki çok güzel ilham veren bir dizi. Stili çok ilham veriyor. İnsanlara çok farklı yerlerden bakmayı gösterecek bence. Giyim kuşam olmadan nasıl stil sahibi gözükebilirsiniz? Renk uyumları, bunları çok güzel öğreten, çok güzel aktaran bir dizi olmuş bence. Tanıtım fotoğraflarındaki zıtlığı da böyle insanları inanılmaz derecede içine çekiyor. Çünkü acaba ne olacak etkisi uyandırıyor yani. O yüzden bu stilleri sizlerle paylaşmak. Bence dizinin stilinin başlığı umursamazlık. Yani böyle sanki uğraşılmamış ama bir o kadar da uğraşılmış. İnsanlara böyle inanılmaz güzel ilham veren bir stili var. Ben de sizlerle bunları paylaşacağım. Her yerden bulabileceğiniz bu stili nasıl kendimde uygulayabilirim dersiniz diye ben size bunlarla alakalı parçalar seçtim. Hem de çoğunu uygun fiyatlı seçmeye çalıştım. Bunları giyerek aslında bu stili yakalayabileceğinizi göstermek için buradayım şu anda. Çok konuştum. Hemen bence stilleri yorumlamaya geçelim. İlk olarak sizlere göstermek istediğim şey bu bembeyaz takım. Aslında bu sezon monokrom giyim gerçekten de çok çok ön planda. Serenay Sarıkaya'nın bu umarsız tavrı, saçlarının ıslak oluşu ve onu böyle sanki hemencecik giymiş çıkmış ama aslında arkasında inanılmaz bir styling var. Ama hemen giymiş çıkmış etkisi bence hepimize çok güzel geçiyor. Buradan kıyafetler seçtim. İlk olarak bakmamız gerekirse Mango'dan sizlere bu V yakalı bluzu bu etkiyi yaratabilecek şekilde giyebilirsiniz diye düşündüğüm için seçtim. 80 liraydı fiyatı. Birazcık daha kısa, aynen bu etkiyi sizde yaratabilecek. Bir omzunu düşürerek giydiğinizde aynen Serenay Sarıkaya'nın bu look'unu tamamlayabileceğinizi düşündüğüm için bunu seçtim aslında. Diğer bir seçimim ise yine beyaz tonlarda da olsa böyle birazcık daha kırık beyaz tonlarda Koton'dan seçtiğim bu jean. Aynen bu etkiyi yaratabileceğini düşündüğüm için böyle İspanyol paçalı bir pantolonla giydirdikleri için ben bu iki parçayı sizler için buldum ve seçtim. TL Koton'daki bu pantolon ise Fahriye Evcen'in özel koleksiyonundan 60 TL.
Şimdi gel gelelim bu stili yorumlamaya. İnanın bana hem çok trend içeriyor, hem çok umursamaz, hem de bir o kadar da stil sahibi. Bunlara isterseniz birazcık daha eklemek, birazcık daha egzajere etmek istiyorsanız birkaç tane küpe veya böyle umursamaz kolyeler, böyle sanki bilerek yapmamışsınız etkisini yaratabilirsiniz. Gerçekten bayıldığım, hani sıfır makyajla bile çok stil sahibi gözükebileceğiniz, sizi bir kademe üste taşıyacak bir stil bence. Bir diğer stil ise yine ilk bölümdeydi sanırım bu stil. Burada gördüğünüz bu sweatshirt, altına balerin tarzı. Zaten Fi dizisinde Serenay Sarıkaya'nın oynadığı rol bir dansçı ve balerin aslında burada Serenay Sarıkaya ve bence estetik olarak da inanılmaz derecede yakışmış bu role ve çok güzel giydiklerini taşıyor bence. Vücudunun kusursuz olması da buna çok güzel bir yardım oluyor. Balerin mayosu, üstünde çok güzel pembe bir sweatshirt, pembe bir muz çorap ve tozluklarla tamamlanmış. Belki bu stili hiç uygulayamayacaksınız ama sizlere bu parçaları göstermek, seçmek istedim açıkçası. Fikirler sunmak istiyorum ben. Fotoğrafta gördüğünüz parçaları sizler için buldum, seçtim. H&M'den 60 liraya aynen bu mayoyu buldum ben. Ben İpek sen ne diyorsun falan <laughs> derseniz de böyle bir stili hani sweatshirt'ünün altına mesela bir şort giyerek ama yine bir muz çorap giyerek, yine bir tozlukları takarak aynı şekilde uygulayabilirsiniz. İlla bu mayo altını giymek zorunda değilsiniz. Çünkü biliyorsunuz bu balerinlere özgü bir şey. Ama dediğim gibi uygulayabilirsiniz. Bir sweatshirt ise H&M'den, hatta bu bir pijama takımı. 80 liraya buldum. Altlı üstü beraber bu. Ve 80 TL. Bence gayet uygun fiyatlı ikisi de. Penti'den de 6 TL'ye, ki bence komik bir fiyat, bu tozlukları alıp bu stili tamamlayabilirsiniz. Asıl gelelim olay yaratan fotoğrafa. Bu sahnesinde çok güzel böyle umursamaz ev stili görüyoruz. Kendinize uyarlayabilirsiniz. Dışarıda bile aslında bunu kendinize empoze edebilirsiniz. Altınıza giyeceğiniz bu pijama altı yerine aynı şekilde gri tonlarda bir pileli bir etek olabilir. Ya da bir şort olabilir. Bu şekilde kendinize uyarlayabilirsiniz. Farklı bir stil yaratmak istiyorum ve ben böyle bir şey yapmak istiyorum, giymek istiyorum. Bu parçalar nereden derseniz de sizlere böyle güzel, uygun fiyatlı parçaları buldum açıkçası. 40 TL'ye bu Zara'dan bu inanılmaz komik bir fiyatı olan bu sweatshirt gibi olan, aynı zamanda kazak olan şeyi buldum. Ben bu parçayı seçtim sizler için. Altına Calzedonia'dan 40 TL'ye bu dizüstü çoraplarla aslında bu stili tamamlayabileceğinizi göstermek istedim. Bir tanesini kaldırması, bir tanesini düşürmesi, oradaki böyle umarsız tavır gerçekten çok güzel kareyi yansıtıyor diye düşünüyorum ben. Oysho'dan da 60 liraya bu altı Oysho'dan satın alabilirsiniz. Serenay'ın giydiğinin aynısı yani. Serenay bunu giymiş. Altına da bu çorapların üstüne giyebileceğiniz Penti'den tozluklar buldum. Bunlar da 6 TL'ye buldum. İnanılmaz uygun fiyatlı ve bu stili hem evinizde hem de ilham alarak dışarıda uygulayabilirsiniz. Gerçekten dizinin bu yönlendirilişi çok hoşuma gitti benim. Dizideki stylingçilerin bize geçirmesi gereken şeyi başardığını fark ediyorum. Bu ne derseniz, İpek ne bahsediyorsun falan derseniz de Fi deyince aklımda bir stil oluşuyor. Yani Serenay Sarıkaya'ya giydirdikleri bir stil oluşuyor. 3 bölümde bunları başarmaları inanılmaz büyük bir şey. Umursamaz stili sokak stilinize empoze edebilirsiniz. Bu en azından bu renk tonlarını dışarıda kullanabilirsiniz diye sizlere bu parçaları buldum ve seçtim. Sizlere bir diğer, bu sefer dışarıda giyebileceğiniz, size ilham verecek, aynı zamanda parçaları da beğeneceğinizi düşündüğüm bu stili birazcık yorumlayalım. Yine umursamazlık ve fark ettiyseniz bu rahatlık çok fazla ön planda. Serenay Sarıkaya'nın hep dizilerdeki stilleri zaten olay olmuş bir durumda. Yani kıyafetleri, parçaları hep herkes tarafından çok beğenilerek izlenen bir insan bence stili olarak. Bunun nedeni de kendisinin hem kıyafetleri çok iyi taşıması hem de kendinin bir stili olması. Yani kendi stili olan bir insan üstüne giydiği şeylerle de stil gözükebilir çünkü. Ben burada da size seçtiğim parçaları göstermek istiyorum. Zara'dan çok çok benzeri olan, artık kaban bulmak çok zor biliyorsunuz ki. Her sezon giyebileceğiniz size bir hırka aslında bu. Zara'da 179 TL'ye buldum. Boyunun aynı olması, o umarsız tavrı bence yine aynı şeyi yansıttığı için size bu parçayı seçtim. Zaten bu sezon bir palto almanız biraz gereksiz olabilir dediğim gibi. Sizin için o yüzden bu uzun hırkayı seçtim. Kolaylıkla empoze edebileceğiniz bir şey. İçerisinde tişört giyip altına şort giyip falan şu anda dışarıda uygulayabileceğiniz bir parça olduğu için aslında bunu size seçtim. Bir parça ise bu bence cuk diye bulduğum, <laughs> neredeyse aynısı olduğunu düşündüğüm H&M'den bulduğum bu kısa sweat, kapüşonlu sweat 60 TL'ye buldum bunu. H&M'den bulabilirsiniz. Gerçekten çok güzel, çok böyle rahat bir parça. Diğer bir H&M'den yine bulduğum 100 TL'lik bu gümüş rengi eteğiyle birleştirerek aslında hem bu stili yakalayabilirsiniz hem de o rahat ve umarsız tavrı oluşturabilirsiniz diye düşünüyorum. Şu anda Serenay'ın ayaklarında ne var tam göremiyorum ben ama Converse'in bembeyaz olan versiyonu bence aslında bu stil için gayet hem uygun hem de çok benzer bir parça olduğunu düşündüğüm için Converse'den 250 TL'ye bu ayakkabıyla da birleştirerek gayet güzel bu Serenay Sarıkaya'nın stilini oluşturabilirsiniz. Benim bu stil inanılmaz derecede hoşuma gitti. Zaten kendi özel hayatımda da uyguladığım bir şey. Hafta sonları dışarı çıkarken Her yere giderken giyebileceğiniz bir şey. Gerçekten stil olarak Serenay Sarıkaya'nın bu taşıyışı, boyu, posu her şeyiyle gerçekten efsane durmuş ki bu tip kıyafetler genellikle bütün vücut tiplerine uyabilecek kıyafetler olduğu için de aslında inanılmaz derecede ilham veriyor. Bir diğer göstermek istediğim şey ise bu bir olay daha yaratan off shoulder. Bu sene, bu sezon o kadar çok göreceğiz ki bu off shoulder'ları. Bu da onlardan bir tanesi aslında. Bu bir off shoulder kazak. Yumuşmuş bir kazak. Aslında bunun sezonu biliyorsunuz hafiften geçmeye başladı. Zara'dan bu 119 TL'lik kazağı sizler için buldum. Aynısını bulamasam da bence aynı etkiyi yaratabilirsiniz. Fiyatının da çok fazla yüksek olmaması ve stilinize kolaylıkla katabileceğiniz bir parça olduğu için size bunu göstermek istedim. Her bir stil ise her zaman her yerde giydiğimiz çok artık sıradanlaşmış ama inanılmaz derecede aynı zamanda stil duran bir kombin göstereceğim sizlere. Sweatshirt ve jean. Gerçekten eğer ki bir karizmanız varsa, ne demek istiyorsun İpek? Yani karizması olan kadın ne demektir derseniz uzun boylu, ince, farklı bir suratınız varsa, gerçekten vücudunuz buna el veriyorsa, waisted yani yüksek belli H&M 119 TL'ye bulduğum aynı bence pantolon bu arada. Bu pantolona bakabilirsiniz. Üstüne giyeceğiniz yine bu H&M'den bulduğum 60 TL'ye böyle birazcık krem tonları içeren sweatle aynı kombini yakalayabilirsiniz. Dışarıda stilinize böyle umarsız bir stil istiyorsanız dediğim gibi bunu uygulayabilirsiniz. Çok çok kolay, basit bir kombin. Fakat yine de böyle stil sahibi, yine makyajsız o imajı ve o dansçı havası için çok uygun bence. Bayıldım açıkçası. Bir diğer benim en böyle size ararken bulurken zevk aldığım parçayla devam etmek istiyorum. Aslında bu sweat atmış, ayağını tozluklar giymiş falan inanılmaz güzel bir size ilham vermek açısından. Bana birkaç tane soru gelmişti. Sporda ne giyebiliriz, nasıl stil sahibi durabiliriz diye. Ben de tam bu noktada sizlere yardımcı olmak istedim açıkçası. Stil sahibi olup da hem de spora gidebileceğiniz, aynı zamanda bu dizinin stilini de çok beğendiyseniz, Serenay'ın üstünde çok beğendiyseniz uygulayabileceğiniz tarzda bir şey ayarlamak istedim. Altınıza giyeceğiniz basic, çok basit bir tight'ın üzerine, evinizde olan bir tight da olabilir bu. Aynı zamanda sizlere seçtiğim bu H&M'den 80 TL'lik ayağında tozlukları olan yoga tight'ıyla da işi çözebilirsiniz diye düşünüyorum ben. Bu tight'ı giyip veya dediğim gibi evden bulduğunuz bir tight'ınızın üstüne Penti'den bu 6 TL'ye tozlukları takarak aslında aynı stili oluşturabilirsiniz. Kapalı ve aynı etkiyi verebileceğini düşündüğüm Mango'dan spor koleksiyonundan 90 TL'ye ben bu ürünü buldum aslında. Zaten buradaki amaç bu transparanlık, bu içini gösterme olayı. Zaten asıl istediğimiz şey bu. Yani bizi stil gösterecek şey bu. O yüzden transparanlık ön planda olduğu için size bu Mango'dan 90 TL'ye bu parçayı seçtim.
İçinize eğer ki borç stiliniz yoksa en uygun fiyatlısı Bershka'da 40 TL'ye bunu siyah, çok basic, her zaman sporda giyebileceğiniz spor stilini kullanabilirsiniz. Elinde de Starbucks'ın bu 60 TL'lik mug'ını görüyorsunuz. Ben de bu kombine bunu da ekledim. Bu umarsız tavrı devam ettirmek istiyorsanız kesinlikle size bunu öneririm. Altına çekeceğiniz siyah beyaz bir sneaker olabilir, Adidas'lar olabilir, spor ayakkabılarla üstüne giyeceğiniz belki bir montla, yalnız bir caple dışarıya bunu uydurabilirsiniz. Gayet de stil sahibi gözükeceksiniz. Emin olabilirsiniz. Evet, sizler için seçtiğim bu ilham verici, en azından hangi parçalar nereden diye düşündürebileceği sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Benden fi hakkında başka şeyler öğrenmek istiyorsanız, yeniden stillere devam etmek istiyorsanız birkaç bölüm sonra yine aynı şeyi çekebilirim sizler için. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğene tıklamayı, kanalıma abone olmak isterseniz buradaki yuvarlak butona basıp abone ol tuşuna basmayı unutmayın lütfen. Eğer ki haberdar olmak istiyorsanız da aşağıda bulunan zil butonuna basmayı da unutmayın lütfen. Hepinizle bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.